Herkese yeni bir videodan merhaba. Reprezant Bey kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda Göztepe'mizin transfer hedefinde olduğu, anlaşmaya çok yakın olduğu Brezilyalı orta sahadan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce hatırlatma yapmak isterim ki bir önceki videomuz Orçun'la birlikte Göztepe'nin transfer gündemini inceledik. Bu videodan sonra da isterseniz o videoya göz atabilirsiniz. Bu videoda ise aslında birazcık oyuncumuzu inceleyeceğiz. Göztepe'de nasıl rol alabilir ondan bahsedeceğiz. Rakamlar üzerinden oyuncuyu konuşacağız. Onun haricinde son olarak da oyuncunun videosuyla ve görselleriyle sizi baş başa bırakacağım. Hazırsanız isterseniz oyuncuyla birazcık böyle genel olarak başlayalım. Oyuncumuzun adı Rhaldney Simiao Gomes. 1998 Brezilya doğumlu, 1.84 boyunda ve merkez orta sahada görev alıyor. Aslında Rhaldney ne bir tam bir 6 numara ne de tam bir 8 numara. FM oynayanlar çok yakından bilecektir ki serbest defansif orta saha diyebiliriz Rhaldney için. Çünkü defansif özelliklerinin olmasının yanı sıra topla ilişkisi de aslında iyi olan bir oyuncu. Oyunun her iki tarafını da kendince oynamaya çalışıyor ama defansif tarafı biraz daha kuvvetli. Hücum tarafında geliştirmesi gereken, geliştirilmeye açık yönleri var. Bizim Göztepe'mizde nasıl bir rol içerisinde bulunur derseniz de kesinlikle yanında kesici bir 6 numara oynaması gerekiyor. Şu an aktif kadromuzda düzenli ilk 11 oynayan, eğer transfer olmazsa da bu rolde Deniz var. Yani Rhaldney geldiğinde Deniz Rhaldney ikilisi olabilir. Ya da bu sezon bence defansif anlamda en az Deniz kadar başarılı olan Miroshi Rhaldney ikilisi olabilir. Yani biraz daha onu 8 numara gibi sahada göreceğiz ama Göztepe oyun yapısında birazcık farklılığa da gidebilir. Çünkü biz Solet oynadığında daha farklı bir 8 numara profili görmüştük. Solet sakatlandıktan sonra aslında oynayan Ahmet bu özelliklere bir tık benziyor diyebiliriz. Onun defansifi kötü, hücumu biraz daha iyi. Ama Rhaldney tam bir serbest defansif orta saha. Yani Rhaldney'in güçlü özelliklerinden bahsedecek olursak da dikine topla birlikte kat ediyor olabilmesi. Yani savunmada topu kaptıktan sonra Göztepe'ye geçiş hücumu yapacağında Rhaldney'in topla birlikte dribbling yaptığını görebiliriz. Onun haricinde güçlü yönlerinden bir tanesi de pas alışverişi. Yani oyuncunun hem bilek kalitesi iyi hem de oyun bilgisi iyi. Paslaşma noktasında da pas yüzdeleri yüksek bir oyuncu. Onun haricinde savunma tarafında mücadeleden hiçbir şekilde kaçmıyor. Zaten videolarda da göreceksiniz, birebir mücadelelere sıkça giren bir oyuncu. Defansif sezgileri iyi, defansif oyun bilgisi iyi. Bu sayede de pas araları yapabiliyor ve rakibinden timing ile birlikte vücudunu da kullanarak çok rahat top çalabilen bir oyuncu. Aslında böyle anlattığımızda biraz Deniz'i andırıyor ama işte paslaşma noktasında Deniz'ten, Miroshi'den farklılaştığı yerler burası olacak. Çünkü Göztepe'nin özellikle bu sezon orta sahada en çok sıkıntı çektiği şeylerden bir tanesi pas kalitesinin çok düşük olması. Belki de bu kadar iyi ayaklara sahip olmadığımız için de orta sahayı bypass edip direkt uzun topları sıkça kullanmamıza sebep vermiş olabilir. O yüzden Rhaldney Göztepe'mize imza atar ve sarı kırmızılı formayı giyerse Buna birazcık çare olabileceğini düşünüyorum. Zayıf yönlerine bakacak olursak oyuncumuzun boyu 1.84. Normalde bu boylarda olan bir oyuncudan hava toplarında etkili olmasını beklersiniz. Ama Rhaldney ne yazık ki hava toplarında çok böyle mahir bir oyuncu değil. Her çıktığı topu alabilen bir oyuncu değil. O yüzden bu noktada birazcık gelişmesi gerekiyor. Ama biz yine önümüzdeki sene benzer bir oyun profili çizecek olursak zaten rakiplerimizin vurduğu uzun toplarda bizim hava toplarına genelde defans oyuncularımız yerine önde bulunan savunma oyuncularımız çıkıyor. Bu birazcık Rhaldney'in eksik noktalarını kapatabilmemize yardımcı olabilir. Çünkü Heliton gibi, Taha gibi oyuncular ki oynadığında Koray da Bokele de hava toplarında en azından iyi oyunculardı. O yüzden de hava toplarına defansımız çıkarsa orta sahamızın bu hava topu zafiyetini de ortadan kaldırabiliriz. Onun haricinde oyuncunun dediğim gibi defansif özellikleri çok iyi. Topla birlikte kat edebiliyor. Pas noktası iyi ama rakip tarafın 3. bölgesine gelmekte birazcık çekiniyor. Yani o bölgelere oynamayı çok sevmiyor. Ama bunu Stoilov'un elinde farklı bir profile dönüşebilir. Özellikle mesela bu sezon Solet'te de gördük. Savunma arasına sızmaları, 3. bölgedeki aksiyonlara katılması noktasında Solet'e çok iyi bence mentörlük yapmıştı. Bu noktada mesela oyuncunun gelişim alanı bu olabilir ve Stoilov'la birlikte de bunu başarabilir. Gol katkısı ve asist katkısı düşük. Bir 8 numara tarzı benzer bir oyuncu için bu katkıları düşük. Bunları da geliştirebilirse eğer zaten yine bir maden bulduğumuz anlamına gelebilir. Oyuncu dışarıdan baktığımızda ilk izlenim olarak pozitif bir vibe veriyor. Umarım da Göztepe'mize katıldıktan sonra bu pozitifliği bir sezona yayabilir ve ondan da ileride bonservis kazanma şansı yakalayabiliriz. İsterseniz birazcık Rhaldney'e rakamlarla birlikte bakalım. Öncelikle ilk olarak yapay zekaya göre oyuncunun ofansif, defansif, hava topu, birebirler gibi puanlarının toplamına bakalım. Bu noktada defansif oyuncular arasında 142 puanla ligin zirvesinde yer alıyor. Şu anda Brezilya 2. liginde sanırım yanlış bilmiyorsam 10. 11. hafta. Bu maçlara bakıldığında oyuncunun şu anki puanıyla ligin zirvesinde yer alıyor. Hemen arkasından başarılı dribbling var. Başarılı dribbling noktasında da her maç ortalama bir başarılı driblingi var. Yani topla kat edebildiğinden bahsetmiştik işte oyuncunun. Topla birlikte kat etme noktasında korkusu yok ve burada da ikinci sırada yer alıyor ligde. Yani serbest defansif orta sahadan beklediğimiz bu. Yani savunmada topu kaptıktan sonra ya uygun bir arkadaşına iyi bir pas kalitesiyle pası aktarmak ya da topla birlikte dikine kat edebilmek. Bunu bizde Solet çok iyiydi sakatlanmadan önce. Ama bu noktada mesela Rhaldney'in de iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki parametresi top kazanımı. Yaklaşık ortalama 10.43'lük bir top kazanımı ortalaması var. Bu da defansif orta sahalar arasında kendi liginde 4. sırada yer alıyor. İşte oyuncunun iyi olduğu alanlardan bir tanesi defansif özellikleriydi. Yani Rhaldney için şuna bakabiliriz. Pas, defansif aksiyonlar ve onun haricinde dribbling noktasında oyuncunun en iyi olduğu alanlar. Burada da zaten kendisini ligin zirvesine atmış bir durumda şu anda. Bir sonraki parametremiz ise başarılı pas. Başarılı pas noktasında da oyuncunun Ortalama 50.71'lik bir başarılı pası var ve bu noktada da ligde yine ikinci sırada yer alıyor. Yani bizim için gerçekten bu kanayan yarayı durdurması noktasında çok kritik bir veri. Umarım bizim ligimizde de bunu başarabilir. Çünkü bizde belli bir dakikadan sonra maç içerisinde orta sahalar gerçekten önemini yitiriyor. Çok rahat orta sahalar geçilebiliyor. Bu noktada bizim de orta sahamızda ayakta kalabilen, fizik kalitesiyle, gücüyle, kuvvetiyle ayakta kalıp daha sonrasında bunu pas kalitesiyle birleştirip katkı verebilen oyuncu ligde gerçekten fark yaratıyor. Özellikle mesela küme düşmesine rağmen burada Maestro'yu örnek verebiliriz. Yani takım çok kötü, takım dökülüyor ama baktığınızda Maestro fizik kalitesi ve kondisyonuyla birlikte ayakta kaldığı için Adana Demirspor'da ışıl ışıl parlayan bir oyuncuydu. Keza bunu diğer şampiyon takımdan örnek vereceksek Torreira ya da yanında oynayan Lemina maçın sonlarına doğru hala o fizik kaliteyi ayakta tutabildikleri için, ayak kaliteleri de iyi oldukları için rakiplerini çok rahat ortadan aslında kaldırabiliyorlar. Bu noktada Göztepe'mizde bu tarz bir oyuncunun olması da önümüzdeki sezon çok önemli olacak. Bir diğer parametremiz ise rakibin 3. bölgesine yapılan pas. Burada da yaklaşık ortalama 12 rakibin 3. bölgesine yapılan bir pası var. Bununla birlikte de zaten ligin zirvesinde yer alıyor. İşte serbest defansif orta saha oyuncusuna bu alanı verirseniz, topla birlikte kat etmesini sağlarsanız 3. bölgeye atılabilecek paslar noktasında da ona fırsat tanımış olursunuz. Rhaldney de bu verilen fırsatı bu çıktığı 11 maçta da değerlendirmiş gözüküyor ve ligin zirvesinde yer alıyor. Son olarak da oyuncunun kazandığı birebir mücadeleler. Yani bu birebir mücadeleler noktasında da Rhaldney şu an yine ligin zirvesinde yer alıyor. Oyuncu defansif olarak <laughs> bunu tekrar ediyorum sürekli ama ışıl ışıl parlayan bir konumda. Bizim takımımıza eğer katılırsa fizik kalitemize ve defans noktasında bize çok fazla katkı sağlayacaktır. Umarım hücum tekniklerini de geliştirebilir. Hücum katkısını da arttırabilir. Bu da artarsa zaten bir orta saha oyuncusundan daha ne isteyebilirsiniz ki? Yani oyunun hem defansif tarafını oynayabilsin hem hücum tarafını oynayabilsin. Bunu da zaten başardıktan sonra oyuncu çok farklı bir seviyeye gelecek. Transfer noktasında da yani dünden beri çok hızlı söylentiler yayılmaya başladı. Bir de bir forvet oyuncusundan bahsediliyor. Gerçekten yönetim herhalde bu sefer işi sıkı tutacak ve hazırlık kampına giderken birçok oyuncuyu bitirmiş olmak istiyor. Henüz daha resmi olarak transfer sezonu başlamadı. Başladıktan sonra da bu isimler biri artık yavaş yavaş netleşecektir. Rhaldney noktasında da çok hani bilgilerin kesinliğe yakın olduğu söylenince de ben de onunla birlikte bir analiz videosu çekmek istedim. Bunun arkasından hemen oyuncumuzun zaten videosunu paylaşacağız ama videoya geçmeden önce de takımımızda bulunan şu an Denis'le ilgili iki görselini göstereceğim. Bir tarafta Denis'le olan paslaşma farkı, bir tarafta Denis'le defansif farkları. Yani aslında arada o paslaşmadaki ne kadar fark olduğunu siz de göreceksiniz. Hemen arkasından da oyuncunun görselleriyle birlikte sizi baş başa bırakıyorum. Şimdiden Reprezant Bey kanalına abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.